Let's go!
Running this, I've been in the jungle with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Ah bugün çok güzel uyandım ya. Ulan var ya ne kadar mutlu uyandım. Yalnız var ya bugün çok güzel bir gün babacığım. Babacığım ya nasılsın babam, canım babacığım ya. Hala ağlıyorsun babacığım. Bugün çok özel bir gün babacığım ya. Unuttun mu yoksa bir yıl geçti ya. Annemi kaybettiğimiz günden tam tamına bir yıl geçti babacığım. Günaydın oğlum diyor. Ya, ya babacığım annemin mezarına gidelim mi ya? Beraber geze geze gidelim, görelim. Anneme hem dua okuruz hem de çiçek bırakacağım. Baksana çiçek aldım anneme. Bak çok güzel çiçekler aldım. Olur oğlum diyor. Tamam babacığım gel gidelim. Beraber geze geze gidelim babacığım. Ya babam gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Annemi o kadar çok özledim ki sanki daha dün gibi baba ya. Ben doğarken ölmüş olması o kadar çok üzücü ki. Ya keşke o yaşasaydı da ben doğmasaydım ya. Ben de çok özledim oğlum diyor ya. <laughs> Ya babacığım ya keşke benim o canım annem keşke yaşasaydı. Ben doğmasaydım hiç ya. Çok üzgünüm şu anda arkadaşlar ya. Evet onu hiç görmedin oğlum sen diyor. Aynen baba hiç görmedim ya. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Keşke görseydim onu. Canım annemi bir kez bile görmedim. Görseydim var ya ne kadar mutlu olurdum. Onunla beraber büyürdük. Onunla beraber oyunlar oynardık. Her şey yapardık. Babacığım neredesin ha? Baba burada. Ya işte arkadaşlar. Annem ben doğarken öldü. O yüzden ben de gideyim. Bu çiçeği onun için hazırladım arkadaşlar. Bugün onun için hazırlandım. İnşallah şöyle güzelce bir dua edelim, gelelim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Neden olacak? Başımıza neler gelecek acaba? Babacığım senin işler tıkırında mı? Bak çalışıyorsun çalışıyorsun sürekli. İyi değil mi işlerin güçlerin baba? Bak fakir olmayalım babacığım, gözünü seveyim ha. Başımıza işler gelmesin baba, tamam mı? Ben anne istemiyorum. Ben üvey anne istemiyorum, tamam mı? Oo zenginiz biz oğlum diyor. Tamam babacığım. Bak ben üvey anne istemiyorum, tamam mı? Biz ikimiz yaşarız babacığım ya. Tamam babacığım. O bak yok yok diyor. Babam da kimseyle evlenmek istemiyormuş arkadaşlar. Bu güzel haber. Üvey anneden çektiklerimizi biliyoruz yani. O yüzden üvey anneyle hiç ilişkimiz yok şu anda. Annemin yanına gideceğim. <laughs> Anne Brookhaven mezarlığına geldik arkadaşlar. Aa anne neredesin? Ah canım annem ya. Şuna bakın, Kirpi'nin annesi burada yatıyor arkadaşlar. Hemen çiçeğimi bırakayım, bir dua okuyayım. Babacım gel gel. Gel babam. Mezarlık burası değil mi? Bak o da çiçek getirmiş ya. Ne kadar centilmen bir erkek ya. Canım babacım ya. Ver babacım, bırak bırak. Bırak babacım şuraya çiçekleri.
Ya keşke dünyada olsaydı da bunlar başımıza gelmeseydi arkadaşlar da işte ne yapalım? Olacak işte, bu dünya böyle arkadaşlar ya. Üzgünüm, çok üzgünüm ama dua oku oğlum diyor. Tamam babacığım, dua okuyayım, şöyle bir elimi açayım. Allah şöyle güzel güzel dualarımızı okuyalım. Annemizin ruhuna gitsin inşallah. Belki de annem melek olur döner babacığım ya. Olur mu öyle şey baba? Gerçekten böyle bir şey başımıza gelir mi? Olmaz tabii ki oğlum diyor. Böyle bir şey olmaz diyor. Ya babacığım ya, keşke dönse biliyor musun? Ne kadar mutlu olurum. Dünyanın en mutlu insanı olurum ya. Tamam babacığım, hadi gel gidelim artık ya. Ne meleği oğlum ya diyor. Güldürme beni diyor. Ya babacığım ya. Tamam o zaman gidelim de baba hadi. Emzirelim, sen işe gideceksin lan baba. Sen işine git. Sen takıl babacığım ya, sıkıntı yapma. Dikkat et kendine. Tamam mı? Çabuk sen işini çalış gel. Ben evde beklerim babacığım seni. Hiç yaramazlık yapmayacağım, söz. Evet oğlum, kendine iyi bak diyor. Tamam babacığım, dikkat et kendine sen de. Arkadaşlar vallahi yemin ediyorum var ya, ortalık karışacak gibi ama hayırlısı bakalım. Babam yine bir işler çeviriyor ama ne iş çeviriyor göreceğiz. Oğlum babam var ya, gerçekten bir iş çevirmesin artık ya. Üvey anne falan görmek istemiyorum arkadaşlar. Üvey anne geldiğinden beri başımıza baş... gelmeyen bela kalmadı ya. O yüzden üvey anne değildir zannetmiyorum ya. İnşallah babam kimseyle evlenmeyecek. Biz de babamla mutlu mesut yaşayacağız galiba. Oha babam geldi. Babacım gel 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 babam. Babam ne yaptın ya, ne yaptın babacım? İşte güçler nasıl? He? Seni çok özledim baba ya. Ulan var ya, gerçekten çok çalışkan bir babam var ya. Galiba arkadaşlar çok zenginiz. İyiyim oğlum diyor. Babacım senin suratın düşmüş, bir şey olmuş sana ya. Bakar mısın? Ya sen nasılsın diyor. Babacım ben iyiyim ya. Senin bir suratın düşmüş, bir şey olmuş babacım sana. Bir gerçekten anlat bakayım bana ya. Baksana suratının ne haline bak. Aa canın mı sıkıldı, ne oldu? İş yerinde işler mi kötü gitti? Başka bir sıkıntı mı oldu babacım? Bana anlat bakayım ne oldu ya? Sana söylemem gereken şeyler var diyor. Oha babacım ne oldu ya? Neden bana söyleyeceğim bir şeyler var? Arkadaşlar şu anda bana söyleyeceği bir şeyler varmış. Bakalım neler söyleyecek. Bizim şirketimiz diyor. Allah Allah, bizim şirketimizde bir şey olmuş. Ne? Şirketimiz battı mı? Ne? Aga be! Oğlum var ya, ne yapacağız ya? Oğlum annemi kaybettik. Bir de fakir olacağız arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Oğlum biz diyor fakir oluyoruz oğlum biz diyor. Ya babacım bunu demeseydi nasıl batırdın baba koca şirketi ya? Ulan var ya, bu kadar paranın içinde havuzun içinde yüzüyorduk babacım, ne yaptın, nasıl battın ya? Aman ya Rabbim ya Resulallah arkadaşlar ya. Ulan var ya, annemi kaybettik. Artık bu ev yok, bu malikane yok, battık diyor. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Acaba babam bana ne diyor babacım, ne yapacağız biz, ne yapacağız biz, dışarılarda mı yaşayacağız bundan sonra ya? Babacım artık biz burada mı yaşayacağız? Havuz yok, yemek yok bize diyor bundan sonra diyor. Babacım ne yaptın sen ya, nasıl batırdın şirketi, güzelim şirketi ya baba. Tamam artık dışarılarda yaşayacağız diyor. Of Uf, arkadaşlar ya bu da başımıza gelecekmiş demek ki. Bu da başımıza gelecekmiş. Baksana arkadaşlar. Bu ev gitti arkadaşlar. Güzelim evim geldi. Şu evde gittik ya. Gel babacım gel, madem yapacak bir şey yok. Ben seni bırakamam baba. Canım babacım. Ben seni bırakamam. Şu kıyafetlerimizi satalım. Artık yaşarız burada diye düşünüyorum ya. Sokaklarda yaşarız. Şunlara bak. Bak bunlar ne yapıyor burada acaba? Şuna bakar mısın? Tiplere bak Allah'ını severseniz ya. Allah'ım yarabbim, bak bak zengin çocuklarına bakar mısın? Bak bana kahkaha atıyor bir tanesi. Bunlar kim lan? Pis diyor. Ya baba neredesin? Baba! Baba bak baba babam bir de babacım üstündeki kıyafetlerini satmış babacım ya. Allah'ım yarabbim ya. Pis fakirler diyor, para dağıtıyor bize. Arkadaşlar görüyor musunuz lan zengin çocukları geldi karşımıza. Lan zengin çocukları yapmayın böyle kötü davranmayın bize ya. Allah bak bir de kahkaha falan atıyorlar ya. Babacım bir şey söylesene, gidin şuradan diyor babam. Babacım bir şey söyle şunlara ya. Şuna bakar mısın? Bunlar şaklaban, şunlara bak ya diyor. Aman Allah'ım ya Rabbim. Babacım bir şey söylesen de artık kurtulalım şunlardan ya. Şuna bakar mısın? Pislik diyor. Bana kötü davranıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya böyle zenginlere ne yapsak arkadaşlar ya? Böyle zenginlere bir şey yapmamız lazım. İntikam almamız gerekiyor bence arkadaşlar ya. Siz ne diyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın, tamam mı? Ama bak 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 bir de ıy falan diyor. Gidin şuradan yoksa elimden bir kaza çıkacak diyor babam. Ya babacım bunlar var ya babalarını çağırırlar, bizi dövdürürler babacım. Ne yapacağım, pis sakalından sopa mı çıkartacaksın diyor. Bak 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 görüyor musun lan? Çocuğa bak lan, şeytan gibi yemin ediyorum. Lan ulan bunlar hem zengin hem şeytan. Babacım bunlar oğlum kaçalım oğlum biz buradan diyor. Tamam babacım gel kaçalım. O babacım ben de üstümdeki başımdaki her şeyi satıyorum. Ne yapacağız bundan sonra ya? Ne yapacağız babacım bundan sonra? Ben de satacağım. Şuradaki adamlara satayım dur baba. Hemen geliyorum, bekle. Sen bekle babacım orada, ben şuradaki Rockstar'a gireceğim. Hemen şuraya satacağım, geleceğim. Ulan üstümde iki tane don vardı, o da gitti arkadaşlar. Şuna baksanıza, yırtık pırtık kıyafetle kaldım ya. Baba neredesin lan zengin çocuklar, düşün yakamızdan lan, nasıl çocuklarsınız. Tam bir şeytanlar ya. Baba ne yapıyorsun burada, gözünü seveyim, sakalına gitmiş. Bıyıklar da gitmiş, ak düşmüş adamın üstünde, ak Gandalf gibi geziyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Üstünde yara bere. Aman Allah'ım bak bak kahkaha atıyor. Para ister misin diyor bak. Hala kötü. Hala kötü davranıyorlar ya. Baba para verin lütfen diyor. Babacım bunlardan para mı istenir? Bunlar insan değil babacım ya. Bak görüyor musun? Avucunu yala diyor baba. Ya babacım bunlar iyi insanlar değil diyorum sana babacım. Sana yüz defa söyledim. Gel babacım gel, şu ikinci katta bir tane yer var. Orada yaşarız biz seninle. Bak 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 arkamızdan hala iş çeviriyorlar ya. Arkadaşlar ya şu zengin çocuklara bir şeyler yapmamız lazım. Yemin ediyorum var ya. Ben doğarken annem öldü. Bir de üstünde babamın şirketi battı, öldük. Ulan var ya ne kadar kötü bir hayatım var ya. Ne kadar rezil bir hayatım var. Dayanamıyorum artık ya, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Artık bunun bir çaresini bulmam lazım. Bu işten kurtulmamız lazım. Koş oğlum diyor. Babacığım bu fakirlikten biz ne yapacağız? Baygınlık geçirdi babacığım. Baba. Baba biz ne yiyeceğiz? Yemek lazım ya. Fakirlikten ölelim mi? Acıktım, çok acıktım. Babacığım son beş hiç mi paran yok ya, battım o kadar mı battık? Oğlum ben de açım diyor. Babam bitmiş arkadaşlar. Gel babacığım o zaman şu Dairenin arkasından gidelim. Ne varsa bulalım yiyelim baba ya. Ulan keşke annem melek olsa gelse arkadaşlar ya. Of be, çok güzel uyudum ama var ya geceleri şuna baksana, hala gece arkadaşlar gözüme uyku geçmiyor ya. Rüyamda annemi gördüm arkadaşlar, annemi gördüm. Keşke şu anda gelse buraya ve dese ki canım oğlum seni çok özledim dese ya. Acaba böyle bir şey olur mu? Ah şuradan kalkayım uyanayım. Görüyorum babacığım, şu zengin çocuklara bak hala orada geziyor. Ay lan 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 bu kim? Allah, annem değil mi benim ya? Melek annem gelmiş dünyaya. Oo inanamıyorum. Baba, baba sen de benim gördüklerimi görüyor musun? Babam diyor ki oh my god diyor. Babacım gel şuna bakar mısın? Bu benim annem değil mi? Melek olmuş, yanımıza gelmiş. Bizim bu fakirliğimize dayanamamış ya. Bu çektiğimiz çilelere dayanamamış. Annem melek oldu arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Canım oğlum seni çok özledim diyor. Ya ya inanamıyorum, bu nasıl olabilir diyor. Ya baba bana inanmıyordun, gördün mü ya? Baksana babam, annem geldi ya, annem geldi. Çok mutluyum arkadaşlar. İnanılmaz mutluyum böyle bir hayatım olduğundan dolayı. Ya Allah'ım ya Rabbim, bu kadar kötü bir rezil hayatım vardı arkadaşlar. Bu haliniz diyor anne. Bu haliniz ne diyor annem. Ya anneciğim sen gerçekten gittiğinden beri ben neler yapıyorum, neler ediyorum, gerçekten başımıza gelmeyen bela kalmadı ya. Şirketimiz battı anne, bakar mısın, fakirlikten mahvolduk. Fakirlikten mahvolduk baba anne ya. Güzel bir insan görmedim arkadaşlar. Annemin güzelliğine bir bakar mısınız? Tatlışko annem size para vereyim mi diyor. Ya baba görüyor musun? Lan kadın melek oldu, yanıma geldi. Her gün bir de para getirmiş yanında. Siz rezillik çekmeyin oğlumla kocam artık güzel bir hayat sürsün diye parayla gelmiş arkadaşlar ya. Ya canım annem, gel öpeceğim anneme. Annem, ah canım annem, bir kez öpeceğim. Bir kez daha öpeceğim. Annem, anacığım yapma bir daha anneciğim, ben her çağırdığımda böyle her zaman gel anne, tamam mı? Hiçbir zaman yanımdan ayrılma, tamam mı annem? Tamam, paranın bir önemi yok, ben burada aç da kalırım ama annesiz yaşayamam anne. Annesiz olmaz. Bu parayla beraber şu zenginlerin yanına gidelim mi? Hadi gel anne, sen de gel. Biraz korkutalım onları. Şu zenginlerden bir intikam almamız lazım. Gel gel. Gelin. Baba anne gelsenize, bak burada ya, şurada bak o zenginler orada, şurada bak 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 bize de dalga geçiyorlardı bunlar. Bak şunlara bak. Bak bak zengin çocuğa bak. Ne haber lan? Bak bak ikisi de geldi buraya. Lan gördün mü? Lan anne. Anne şurada bir korkut anneciğim. Arkadaş olalım mı diyor. Ya ya arkadaş olmak istiyorlar bak bu sefer de. Ulan var ya, sizin gibi insanlarla ben arkadaş olur muyum be? Kanka olalım diyor. Kanka da olmayacağım seninle. Sizin gibi, siz benim oğluma kötü mü davranıyorsunuz diyor. Bak annem arkadaşlar melek olarak geldi ve gelir gelmez direkt benim hakkımı savunmaya başladı arkadaşlar ya. Anne evet bunları gönder anne. Evet çok haklısın. Anne bunlar oh korkudan kaçıyorlar. Korkudan kaçıyorlar şu anda. İnanamıyorum. İnanamıyorum oley be. Ulan var ya gerçekten anne intikam aldık ya. Ulan var ya bu, bu korku onlara bir yıl yeter arkadaşlar ya. Bu kadar korktular ki annemden. Ya şuna baksanıza ya. Anneciğim sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Babacığım seni de çok seviyorum.
İnşallah beraber arkadaşlar çok güzel bir hayat yaşayacağız. Annemin geri dönmüş olmasından dolayı çok mutlu oldum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.